Getirdim. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Burada olmak gerçekten onur verici, gurur verici. Böyle bir platformda bizleri de layık görmüşler. Ahi Evran topluluğuna, Hacı Bektaşi topluluğuna, Bağcıyanlarımıza, bu güzel topluluğa öze dönüş platformu gibi gerçekten bizleri öze dönüştüren bütün herkese çok teşekkür ederim. Geçmişe dönmek, özümüze dönmek işte budur. Herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Çok mutluluk verdi bana, onur verdi, gurur verdi. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim. Ben de e, teşekkür ederim tüm e, bizi bunu layık gören insanlara. E, iyi ki Hüseyin Bey'le biz tanıştık, bir araya geldik. Ve bu ödülü bize takdim etmeleri için çok teşekkür ederim. Bu ödülü de iki dahi siyasetçinin sözleriyle e, almak istiyorum. Atatürk'ün dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene. Haydar Aliyev, Ulu Önder Haydar Aliyev'in de dediği gibi mən fəxr edirəm ki Azərbaycanlıyam. Çok teşekkür ederim ve Hüseyin Bey'e bir daha teşekkür ederim ki her zaman Azerbaycan'ın e, kardeşlik, e, her yerde Azerbaycan diye sesliyor, sesleniyor ve her bir programda Azerbaycan'a yer veriyor. Bunun için kendisine çok teşekkür ederim. Herkese teşekkürler, sağ olun.
Öncelikle ben de teşekkür ediyorum. Buraya layık görmek herhalde benim şu an çok büyük mutlu olduğum, en mutlu sevinç duyduğum an. Ama ben sözüme dostumuzla beraber yanarız, yanarız, kanarız. Her nefeste aşk ile yaratanı anarız. Erenler meydanına vahdet ile gir gör. Kırk budaklı Şam'dan da kırkımız bir yanarız. Edep erkana bağlı ayağımız, başımız. Güllerden koku almıştır toprağımız, taşımız. Soframızda bulunan lokmalar hep helaldir. Yiyenlere nur olsun ekmeğimiz, aşımız diyerek Bektaşi'nin güzel sözüyle selamıyla sizi selamlamak istedim. Burada olmak benim için hakikaten onur ve şeref. Ee, Bağcıyan olarak, bir sağlıkçı olarak ve bir yazar olarak bu yolda devam edeceğimin andını içerim burada. Çok mutluyum ve çok onurluyum. Beni buna layık gören Sayma Hanım'a ve bütün organizasyon yapan bütün üyelerine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Evet, Bağcıyanlarımızı almıyoruz.
Evet, merhabalar. Ayşe Başabaş. Ee, yirmi beş sene özel sektörde Koç Holding'de çalıştıktan sonra on üç yıldır eğitim camiasına girip gönül işlerine katkıda bulunduğum için çok mutluyum. Başta e, Erol Demir Hocam eğitimci olarak ve e, Metin Özkan Hocam'la da burada saygı ve sevgilerimi sonsuzca sunuyorum. Beraber çalıştıklarımız boyunca öğrencilerimize bir şeyler verebiliyorsak ve bu toplulukları yeniden canlandırabiliyorsak,